Juventus, Jadon Sancho transferine son noktayı koymaya hazırlanıyor. İtalyan ekibinin yetkililerinin, Manchester United yönetimiyle görüşmek için İngiltere'ye gideceği öğrenildi. İngiliz futbolcuyla kişisel şartlarda anlaşma sağlanmıştı. İş tamamen kulüplere kaldı. MUKAVELESİ bitecek Manchester United her ne kadar 40 ila 50 milyon euro seviyelerinde paralar beklese de 25 yaşındaki kanat oyuncusunun mukavelesi 30 Haziran 2026'da tamamlanıyor. Yani yıldız isim, önümüzdeki sezonun ardından boşa çıkacak. Juventus bu sebeple fazla para ödemek istemiyor. 30 milyon civarı İtalyan ekibinin en fazla 30 milyon euroluk bir teklif yapacağı öğrenildi. United bunu kabul ederse iş bitecek. Oyuncunun adı ciddi şekilde Fenerbahçe'yle anılıyordu. Ancak taraflar arasında anlaşma sağlanamamıştı. Jadon Sancho çok büyük bir ihtimalle Juventus forması giyecek.